How you like that? You gon' like
De de.
De de.
Terbiyesiz Kerem.
Al al git kendine bayramlık al.
Nereye bakıyorum lan ben? Aa bir de atsana lan.
<laughs> Havada vur Eray, beyzbol.
Keşke Burak'a bariyer getirseydik.
Hadi.
Aa, aynen lan.
Nereye atacak?
Dikkat et Burak.
Aa tuttum.
O tehlikeli matchup.
Ya ulan.
Kanka ben hasar alayım.
Benim yemem lazım da o iti.
Yok ben hasar alayım. Boşver sen yeme.
Hadi şurada bekleyin de bize bir vurun level 1'de. Keşke yapsalardı ha.
Vurdum.
Alıyorduk çünkü <laughs> arkadaşlar.
Vallahi E atardım.
<laughs>
<laughs>
Alıyorduk yani o yüzden.
Ada da aldım.
Ha 2'de bir şey deneriz.
O takası kaybettik. Rezalet.
Hiçbir şey kaybetmedik oğlum.
Çok zor matchup.
Kanka gelemesin böyle ama koy W.
Atacağım atacağım onu. Bir dahakine atacağım.
Level 1'de gerçekten W mu açmış?
Aha direkt W açmış. Uy, dedi ki kaliteliyiz.
Tamam, level 2'de ne
Hayda oğlum,
Kalite.
yapacak?
top orada mıydı?
Tahm Kench mi?
Q atacak. Evet.
W'su şu an yok kanka. Eray W'su şu an yok.
Bir bakalım benim neyim ne.
Ata binerek flash'la attırmanı beklerim. Yalan yok valla.
Kanka atlasam yok mu?
Ben gelirim. Takip var.
Tamam bekle.
Pıt.
Oy.
Senle tam kence de ben alırız yani.
Kanka güzel cevap bu ikisi ya.
Bu arada biz
Bir yeteneğini hemen atıyor. Diğerini bekletiyor.
Bora bana, Bora bana. Flash'im var Bora.
Clean.
Bora.
aga be.
Abi ya. Minyonun ölmesini şey yaptım da yemedi ya.
Olsun olsun.
Mana bitti anasını satayım ya.
Helal Kerem kopardı adamı.
<laughs>
Aldım da Rumble geldi.
Flash at. Neyse sıkıntı yok.
Rumble çok vuruyor be.
Ama da flash attı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Rumble da flash attı mı orada?
Attı attı.
Attı tabii ki. Flash da atladı bir anda kafana.
Ha, okey.
Buldu bir tek böyle sıkıntı bela biçer ya. Vallahi bak.
Top lane'in info aynı ha. Herkesin flashları aynı bunların gelecek. Nerede şunu?
Biraz böyle bir belalar. Biraz sıkıntılar ama.
Ekle Ayberk, ekle.
Adı da aldım.
Bekle. Gelince de alacağız he. Tahm Kench'e de alırız. Keseriz Tahm Kench'i.
Evet. Kes Adro.
Senin flash var mı?
Onun flash'ı olmaması lazım. Çok iyi.
Çok güzel oldu Adro için.
Tertemiz ki.
Oğlum çok özlemişim lan Rell'i. <laughs> Ya ağlayacağım şu an.
Kanka o, hala oynayan oynuyor. Dün adam çok güzel el oynadı bu arada karşımızdaki.
Evet. Ama kanka
Oynayan oynuyor ya. Çek oyna sen de. İtelim ben bir daha döneyim.
Bak canını bir artırsınlar <laughs> oynarım. Bak bir buff lazım.
İlle de buff lazım.
Bir tane de uzak. Ay helal.
Helal helal helal.
Çok iyi.
Oy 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 oy.
Oha oha
O bu
Geliyorum.
oha. Aha.
adam çok vuruyor. Devam ederiz ama. Gel gel, kalkanım var.
Ben geldim.
Köküyle benim.
Kalkanım, devam et. Tamam kestin onu ya.
<laughs>
Yani bitir
Ya siz nesiniz ya?
Siz makinasınız makina.
lane'i, bitir lane'i.
Makinasınız makina.
Burak çok iyi hayatta kaldın orada, eline sağlık.
Harbiden seninle.
Eray ben de eyle girebilirim bu arada.
Level atladım ya.
Unutma onu.
Evet biliyorum zaten.
Ha.
Kanka benim hep E atarım, o kolay bir şey. Ben yiyeyim de şunu. Sen yeme.
Bir ittirebilseler ben neler yapacağım bunlara da.
Biraz. Aa.
Sen Kenshin Shield'ına sakla Q'nu, tamam mı? En başta atma.
Öyle yapacağım zaten.
Güzel.
Birini mi aldılar içeriye Eray?
Yok yok almadılar. Alsalar gözükür kanka. Arkadan gözükürdü o.
Ha, iç içe gidince şey oluyor ya, çaktırmıyor ya.
Tam arkasında olması gerekiyor.
Ben sendeyim bu arada.
Ben de sendeyim biliyor musun?
Oy ah.
Daha
Çok güzel W. Eline sağlık, mükemmel oynadınız.
VP'deyim.
VP kanka. Ay ne yaptım lan?
Attın sandım biliyor musun?
Vallahi ben yanlışlıkla
Attın sandım, Kyoto'yu çaktım. Atamadığın için farmı vurdum Kyoto'ya.
kanka farm my bad ya.
Bunu alalım mı ki?
Kanka al.
Yok yok alamam.
Neyse. Ben alıyorum o zaman.
Kaybet boş ver, sen al. Sen al sen al.
Aa farmlar alamadı lan.
Tamam. Daha iyi.
Çok iyi.
Bu SS ha.
Daha iyi daha iyi.
O kim lan? Ha.
Bayağı iyi. Dağıtıyor oğlum bu da ya. Şak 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 şak. Bu oyun bir tane İrelia ultisini W'mla kapatacağım.
Altı bir alalım mı? Evet evet. O çok güzel. Zaten İrelia'nın ultisini kapatırsan kanka win bu arada fight.
Of ne güzel vurdu lan.
Çünkü İrelia Rumble'ları tehlike ikili ya.
Bora aman oğlum.
Tamam, vuruyorum da sürekli can dolduruyor ya.
Ne diyorsun? Rumble gelmiş.
Aa Rumble da geldi ya.
Eray?
Geldi ya. Yoksa daha devam ederdim.
Kulüp oraya oynuyor ya.
Kanka ben ölebilirim. Biraz vursan önüne. Tamam çok iyi. Tamam çok iyi.
Kanka çok dağıttık yalnız adamları ha.
Bak mesela bana yardım ettin. Burada hiç canım gitmedi. Çok mesela bunu önceden öyle yap.
Böyle böyle artık ya. Artık böyle kanka. Ama ittirmeleri lazım ki keselim. Helal.
Net oluşum. Yani 3 tane şampiyon, 3-4 tane şampiyon banladınız, hala daha ölüyorsan git al balkondan aşağı at.
Bir düşürdüm de. Aha aha aha. Aa niye geçmedi?
Plate plate. Plate unutma kanka.
Tamam bir şey olmaz.
Ben buradayım. Sıkıntı yok.
Ya çok slow ya.
Canım dolacak benim.
Kanka Kerem bizimkiler gel biz gelemiyoruz ya.
Oy!
Aa.
Kaç Kerem, kaç Kerem, Kerem kaç.
Ne yaptın lan?
Tamam sakin.
Kaç oğlum kaç.
Kaç lan? <laughs>
Yürü lan. Yürü.
Ultim geliyor Adro. Geldi. Bak bekle.
Dive'lanır.
Alma alma hemen alma. Tamam.
3 tane mid hero'su var onda aynen.
Oy.
Kanka giremiyorum çok.
Tamam sıkıntı yok. Bu da okey benim için.
Tamam. Şurada ultili şimdi.
Katarina, Akali, Qiyana.
Şimdi ultili. Şimdi ultili.
Ay Qiyana diyorum.
Bak görüyorsun değil mi?
Gördüm.
Bekle bekle kanka.
Yone.
W atayım bekle şununla ultiyle. <clears throat> Tamam döner dönsünler bekle.
Dönmeyecekler oğlum. Nereye dönüyorlar?
Hazır mısın?
Evet.
Biraz daha bekliyorum.
Şu iki farma ben altayım.
Tamam. Daldım.
Topun flash'ı yok ha.
Tamam.
Bir yüz çıkmıyor. Çıkmıyor al. Çıkmıyor.
Nasıl bir blok? <laughs>
VP.
Çok iyi.
Ultim 10 saniye, ultim 10 saniye.
Tamam.
8.
Tamam sana bağlayacağım bekle.
Hadi.
Bekle, bekle 5, 4, 3.
Tamam kanka. Sadece. Ah.
Ay ultiye bak. Dur. Bekle, agroyu alacağım, agroyu alacağım. Bir saniye.
Tamam.
VP.
Tamam, güzel.
Çok clear değil mi oynadığımız oyun şu an?
Tertemiz. Şu an çok iyi oynuyoruz.
Evet.
Ben bayıldım bu oynayışa bu arada. Şu an aşırı...
Ananı.
Ölme. Gülerim.
Aa, o nasıl koştu öyle?
Ölmem, ölmem.
Warwick nasıl?
Ölme yani.
Şey, Aatrox'un bir canı var.
Ha, pink mi girdi ben?
Aatrox'un.
Aatrox'un canı bir o yüzden.
Ha. Pink girdi sandım kanka bir anda.
<laughs> Irelia gelmiş.
Kanka bot da gelecek sana.
Burak. Farkındayım. Çıkarım ya. Da yengeci ben. O 2K gold'um var ya.
Ver ver bir şey olmaz.
O benim 1900K, ay 1900K.
1900K oldu.
900K. O zengin oldu adam.
Vay arkadaş.
Ne yapıyor bu? Burak. Burak.
Nerede?
Kerem yaklaşıyorum.
Bot yetişemez.
Ben koşuyorum.
Bot yetişemez. Dur.
Bot da lane'de kanka, rahat oynayın.
Gezginle koşuyorum.
Bot bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Kench geliyor.
Şöyle söyleyeyim.
Tamam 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 tamam.
Kench'in ultisi var.
Tamam sen kaçalım ya.
Ona dikkat edin.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Hani araya mesafeyi kapatırlar.
B atıyorum.
1900K.
İsteme, isteme orayı, isteme orayı, isteme orayı.
Aa Adro.
Geçirtmeyeceğim.
Hangi barikat kaldı diyorsunuz lan?
Tamam bitirdim.
Geldim ben. Dağıtırım orayı şu an. Aşırı fedim.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Gel çabuk Adro buraya gel.
Tamam, şuradan geliyorum ben. Bak.
Bırak gör beni.
Ne yapıyor la bunlar?
Bak beni gör nasıl. Bak nereden geldiğime bak. Geldim ben.
Ulti.
Geldim ben de.
Sana koydum ben.
Helal.
Benden atlayamıyorsun aga ya.
Helal. Aatrox TP arıyor galiba.
Okey.
Baş.
Ben push'a gittim.
Tamam. Bota gidiyorum.
Aa, Aatrox bende. Ne yapıyor lan bu? Alırım ben bunu.
Alırsın alırsın.
Totem bıraktım o.
Tehdit yok zaten.
Aatrox dur, seninle birazdan ilgileneceğim.
Huh.
Kerem bırak da Arkin'i gölgeyi Warwick main'de. Warwick zaten
Oynuyor ya Warwick.
Bence eğlenceli de maç ha.
böyle maçlarda alıyorum ya.
Ay, maç ne be? Çar.
İlk tercihim değil hiçbir zaman ama ya Kayn'da bazen çok otopilota bağlıyorum. Warwick oynarken, diğer şampiyon oynarken bir düşünüyorum. Buna
Adro'cum.
Lan
göre şey yok.
Göreyim seni.
ben sattım kanka.
Kanka bu nasıl bir oynayış?
Dive troll mü olur? Aha yo. Geldim geldim.
Direkt trollüyor herhalde.
Ha, Rumble. Türk polisi.
Yedi kanka. Çıkmıyorum.
Ay ay.
Ulti attım.
Adam
Yoktu ultim.
Ulti. Manam mı yoktu?
Tam ulti attım ama beni yedi kanka.
Aga be. O kötü oldu.
R'yi içinde attım. Ben senin gelmemiştir sandım. Şurayı bir pushlayayım dedim.
Aga be.
Gelmişler. Nazarlık ölüm kanka.
Neyse.
Kaçıncı flash maçı? Son final maçı arkadaşlar.
Şimdi şunu alayım ben. Bir tane daha bunu alayım.
Ya bu kill ne oldu? Tam Cage'e gitti bir K. O yüzden sıkıntı yok hani.
Ha, ben tam kendi çağırdım. Sıkıntı yok.
Lan oğlum şunu da alayım. Şunu da alayım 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 alayım.
Atılabiliyor muydu ultim çıktığımda?
Of.
Ben ulti atarken yedi ya beni. Ben dedim
Aga bu animasyona girmediyse de aga be o zaman üzülürüm işte.
varmış. Girdi kanka. Pata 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 diye dönüyordu benim çar, o sırada yedi.
Çok iyi. Aa, Kerem kaçmak için aa, ultim de yok.
Kerem geliyorum. Kerem baya yakınım.
Evet. Bu arada keseriz ha.
Oh, Rumble'ı unuttum ya.
Kestik kestik.
My bad.
Yo, alamazlar alamazlar.
My bad. Çok kötü oynadım.
Aa, şey geliyor. Aa, TP lazım Bora. Ama işte bu tapa gitti.
Bora koy koy.
ben lane'i kaybederim.
Şey, bu tapa gitti.
Attı.
Daha gittim.
Alırsınız lan.
Onu satıyor.
Helal. Onun uğradığını. O ne öyle?
Adro! Adro bir.
<laughs>
Adroit.
Oğlum.
Adroit.
Unutmuşlar herhalde bize. <laughs>
Vallahi bir hatırlattık kanka.
Ulan ben Rumble'ı unutursam onlar da Samira'yı unutur.
Hatırlattık kanka. Hatırlattık yani o Semrar elimize unutmayın arkadaşlar.
Güzeldi güzeldi.
Güzel. Gayet temiz.
Ya, ya.
Ellerim titriyor ya vallahi.
Bugün bir şey oldu bize de lig kasamıyoruz. Doğu kapalı <laughs> master üstü bir şey yapalım bugün diyecektim yani. Flex mlex atalım Clash bitince mutlaka.
Bora bekle, kestik onu.
Kanka vallahi flash atamayız ki.
Biliyor senin geldiğini.
Bilsin.
Abi Ward'un leşliğine bak.
Ama dive gel. Daha 25 saniye var.
Burak bak o kadar eminim ki bu maçtan sonra uyuyacak.
Yok ya.
Gel kule bende.
Uyumam da kapatırım yayını.
Çok uzağa attım. Ha tamam.
Yoruldum. Yemek falan yiyeceğim.
Kanka aa, sen yemek de yemedin değil mi?
Hı hı. Kuru pasta falan yedim ya.
Rumble burada. Yardım gider mi? Ha tamam, yemedim slow.
Al bakayım kalkan.
Aa yetişmedi.
Privin HG oğlum, yine oynadık anasını satayım.
Ha, free win alıyorsun.
Ha.
<laughs> Ne yapayım oğlum?
Alma free win istemiyorum.
Base'e gidiyorum Adro. Bak base'e gidiyorum.
Ben de önce.
Öldük.
Hadi ready biz alalım. Kerem Bey.
Ah.
Erken bir red ama
Aa,
Şımardık ya.
al kanka.
almamız lazım.
Erken red değil, sen çok güçlüsün şu an.
<clears throat> Yemeseydim.
Ha, o yüzden alıyorum zaten. Bu oyun yılan dişi lazım değil.
Ulan.
Bu oyun buzun kılıcı kanoslamış yapacağız.
Perfect K daha giderdim ha.
Kerem. Gerçi bizi duyuyorlarsa da duysunlar. Top lane'e gidelim ya.
Tamam ben tek tıkırdarım botta, sıkıntı yok.
Dur biraz orman döneyim de. Aha.
Ona bakacağım şunu alınca.
Kan kokusu.
Kanka çok değmez ama flash aldık.
Tamam flash at. Yok, değerli de flash at.
Rumble alamet alıyorum.
Tamam hemen gidiyorum.
Base'liyorlar burada bunlar.
Set de mi oluyor? Güzel.
Rahat yetişeceğiz.
Sıkıntı yok. Ben şuradan gidiyorum.
Aa, ne alaka lan?
Bunlar yok bak. Ultiyle gelecekler.
Gel ya beleş alamet.
Dikkatli olun da.
Bu arada keseriz.
Bora sen...
Akone'yi çok teşekkürler. Prime'le abone olmuş. Hoş geldin.
Ulan ya.
Hadi birinciliği aldıralım ya buraya. Neler çıkacak bakalım.
Oo, enayi RP'si.
Bora bize güvendi, kendine güvenmediği kadar. Bizim kendimize güvendiğimizden fazla güvendi.
<laughs> Aha Ado sana kapanıyorlar.
Kapansınlar kanka.
Eray ne yapıyorsun lan? Geldim.
Kanka bozdum adamı. Gördün mü nasıl bozduğumu?
Gelsene. Rahatsızlık verelim biraz. Ere.
Sıkıntı yok kanka. Aha varmış.
Sıkıntı yok kanka. Canım mid de full olacak şimdi.
Ben seni...
Bir yerden 2-3 vurayım.
Aynen.
Şu farmlara vurmayın.
Aynen o farmla vurmasına Ado fulllesin canım.
Multi atabilirim bak.
Ben alamet vursun kafasındayım.
Aha yere sağ bir tane.
Ay güzel vurdu
Çok iyi.
Güzeldi de uzağım kanka.
aslında.
Tam güzel ya. Blue'yu alalım.
Aynen.
Ah vur. Lan ölmeseydi var ya.
O da dalarım beyler, takip edin beni.
Ben takipteyim. Ben sendeyim.
Dalayım mı?
Ben de alacağım, ben de alacağım. Beni bekle.
Oy helal.
Bayağı iyi girdim bu arada Eray.
Ölme lan Eray. Ölme lan.
Aa, üf, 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 üf.
Ölme Eray.
Ölmedi lan.
Adamsın be.
VP.
Aa, Eray.
Dualarınızla.
Çık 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 çık.
<laughs>
Oğlum dakika 16 çık.
Kanka bitir bitir. <laughs> Bitir artık lan.
<laughs> Tamam FF verirler birazdan.
Pentam hanginiz çaldı?
Ben Senna'yı aldım galiba ya.
İnşallah.
Kim elledi benim götüme?
Ben size bir şey mi? Bence dün oynasaydık bu maçı kaybederdik. Biraz daha
Evet bu arada bir şey antrenmanında iş yaptı ha. Ben bayağı try attım.
Evet. Dördüncü oynayışım ya bu iki günde. Hatta ne dördü?
<laughs> Burak'a bak.
Yani dört dört.
Ne kadar kanser. <laughs> O hareket.
Şöyle yapayım ya ben. Dümdüz saygısız eşya dizilimi yapayım. Dominik kastım adamların daha armoru yokken. Tahm Kench'tir, Aatrox'tur. Bunları da tek atalım hadi bu oyun.
Aa sur verdiler, sur verdiler.
Aa, FF geldi.
GG.
Easy.
17 dakikada final maçı.
Oo.
Easy peasy lemon squeeze guys.
İki Challenger'a karşı dakika 15 FF Clash'ı kanka.
Ay ay ay.
<laughs>
YouTube'a gitti bu. Videoyu beğen, abone ol. GG sana seslendim.
İşte.
Hadi.